Sen yapsana biraz öyle.
Ayol sarışınım ben. Ne yaparsam yapayım güçlü gözüküyorum. Nerede ayak takımı hepsi benim peşimde. Hele şoför milleti yok mu? İnsanı ifrit ederler. Ne dedim ben şimdi?
İyi günler hanımlar. Demir yollarımız adına sizden özür dilemek isterim.
Estağfurullah.
Bugün hava çok güzel. Bana eşlik eder misiniz Ayhan Hanım? Biraz yürüyelim mi? Eğer istemiyorsanız başka bir zaman yürürüz.
Olur mu öyle şey? Ben de sizinle konuşmak istiyordum. Hemen geliyorum.
Başvekilim. Ne konuşacak bilemiyorum ama siz tedbiren kusuruna bakmayın, olur mu? Bu aralar ne dediğini pek bilmiyor.
Siz de benim gibi meraklısınız Şadan Hanım. O yüzden sizinle çok iyi anlaşacağız.